Bu yöntemi bilmiyorsan büyük ihtimalle benim öğrencim değilsindir. Birçok farklı öğrenme tekniğinin sentezi niteliğinde olan bu yöntem benim akademik araştırmalarım ve öğrencilerimin deneyimlerinden yola çıkarak oluşturduğum aktif bir öğrenme tekniğidir. Şimdi sana bu yöntemin belli başlı kriterlerinden söz edeceğim. Bu teknikle öğrenci için otomatik çalışma yöntemine dönüşmüş olan bazı pasif öğrenme stratejilerini aktif yönteme çevirerek öğrenme yaşantısından daha fazla verim almak amaçlanmaktadır. Flashback yöntemiyle beyinde oluşan soyut öğrenmeler öncelikle somut yaşantılara dönüştürülür. Yansıtma tekniğiyle kendi ürününüz olan somut çıktılar öğrenme kaynağıyla karşılaştırılır ve fark ya da yanlış öğrenmeler varsa bunlar notlandırılır. Renklendirme yöntemiyle notlarına her baktığında karıştırdığın ya da hatırlayamadığın alanlara anında bilgi transferi sağlanır. Böylelikle hem zamandan kazanç sağlamış olursun, hem aklında yer alan bilgileri tekrar ederek bilgi bağlarını kuvvetlendirir. Bunun sonucunda da hatırlamayı hızlandırırsın, hem de karıştırdığın ya da unuttuğun alanları keşfetmiş olursun. Son olarak belirli aralıklarla bu ürünleri tekrar ederek zihindeki şemalar ve onların bağlantıları güçlendirilir. Şunu unutma ki bu yöntem hedefi olan ve çalışma davranışı için gerekli özveriyi sağlayabilecek tüm öğrenciler için uygulanabilir niteliktedir.